Kâlallahu azze ve cel. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'ûni yuhibbukumullahu ve yaghfir leküm zunûbekum. Vallahu gafurur rahim. Allah'a ve Resulüne iman etmekle kalpleri iman nuruyla tezyin olan ve yüzleri nuru iman ile münevver olan müminler. Recep, Şaban derken Ramazan kapıya geldi dayandı. Biliyorsunuz söylemiş idik. Recep şehrullah, Allah'ın ayı. Şaban da şehri Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ramazan da ümmeti Muhammed'e verilen Allah'ın rahmetinin cuşu huruşa geldiği ve Kur'an-ı Mübin'in nazil olduğu ay ki aynı rahmet. Bu ayı karşılamak için kalplerinde iman olanlar hanelerini, dükkanlarını temizlerler, tatfiye ederler, süslerler. Ve işlerinde bir sevinç duyarlar Ramazan geldiği için. Gayri iradi olarak. Allah'la arası iyi olanlar ama. İyi olmayanlara oruç gayet de ağır bir ibadettir. Bunlar belki Ramazan'ın gelmesinden nefret duyarlar. Kalplerinde nur iman olanlar bir muhabbetle Ramazan-ı Şerif'i karşılamaya gayret ederler. Ve hanelerini, evlerini, dükkanlarını, tezgahlarını, işlerini, güçlerini, hatta mallarını, mülklerini de hesap ederler de Ramazan'da Allah'a inanan müminlerin gönüllerini hoş etsinler. Allah'ın ismiyle isimlenen müminlerin gönüllerini hoş etmekle Hak Teâlâ'nın rızasını kazansınlar. Mümin Allah'ın ismidir. Senin de ismin mümin, Allah kendi ismini sana vermiştir. Zat-ı uluhiyetin ismini sana bahşetmiştir. Mümin, mümin Allah'ın bir ismidir. Sen de müminsin. Elhamdülillah ben de müminim. Allah bizi imandan ayırmasın. İşte kalplerinde nur-u iman olanlar Ramazan'ı hoşlukla karşılarlar. Neden? Çünkü o bir aydır ki Recep ayında ibadet ve taat ve muhabbet tohumları atılmış mana tarlasına, Şaban-ı Şerif'te gözyaşıyla sulanmış, kalp ateşinde pişirilmiş ve Ramazan'da bu nimeti yemekle nimetleneceğini bilenler elbette sevinirler. Çünkü Ramazan çıktığı vakitte her bir mümin anasından doğduğu gibi tertemiz olarak hiçbir günah, kul hakkı müstesnadır efendiler. Kul hakkı, hayvan hakkı müstesnadır. Yani kime vurdunsa ondan rıza talep edeceksin. Kimin malını aldınsa onun rızasını alacaksın. Yoksa da illa alnın secde çürüse imkanı yok. Veyahut da işte söylüyorum tekrar tekrar, çok Allah'a yakın olmalısın ki, çok çalışmalısın ki maneviyatta Hak Teâlâ senin tarafından o kula, senin irtikab ettiğin o hakkı Allah kaza etsin. Hele kafir hakkı ve hayvan hakkı gayet de müşküldür ödenmesi. Şöyle anlatalım başta. Efendimiz buyurmuş ki Eshab-ı Kiram'a bir gün Eshab-ı Basefa'ya, yani iman eden arkadaşlarına, Mescid-i Şerif'te mübarek cemallerini çevirmişler onlara karşı. Demişler ki, müflis kimdir demişler. Müflis. Biri kalkmış demiş ki sahabeden birisi peygambere, ya Resulallah müflis la meta'a ve la dirhem. Parası malı mülkü olmayandır, çıplak yani züğürt dediğimiz kişidir demiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, o züğürtten bahsetmiyorum ben. Ahiret züğürtünden bahsediyorum. Ahiret züğürtü. Allah ve Resulü bilir. İyi dinle. Kulağını benden yana ver. Ey Sofi. Madem namaz kılıyorsun, oruç tutuyorsun, bu nimete ermişsin. İç tarafı tamir etmeyince bu dış taraf kabul olmaz. İyi dikkat buyur şimdi. Kul hakkı o kadar mühim. Başta Allah hakkı, sonra Resulullah'ın hakkı, sonra ebeveyn hakkı, sonra komşu hakkı, sonra mümin kardeşlerin hakkı, sonra kafir hakkı, sonra hayvan hakkı. Bunlara dikkat edilecek. Bir adam yevmi kıyamette huzurullah'a getirilir. Namazı yerindedir. Çok namaz kılmış. 5 vakit namazı kılmış, 5 tane ilave etmiş. Her sene ömründe bir defa değil, her sene hac etmiş. İyi dinle. Bütün Ramazan-ı Şerif'i oruçla geçirdiği gibi her Ramazan'ı ömrünün boyunca diğer aylarda da oruçlar tutmuş bu adam. Fakat bu adam kendisini korumamış. Yani ibadullah'ın hakkını gasp etmiş, almış. Arkasından konuşmuş, diliyle incitmiş, eliyle incitmiş, malını almış, vermemiş, dövmüş, vurmuş. Kabadayı yani, kahramanca biraz. Ha. Bu getirilir fakat namazları da var. Hak sahipleri çıkar. Allah bunun ibadetlerini hak sahiplerine taksim eder. İyi dinle, böyle olacak. Muhbir-i sadık olan Muhammed Mustafa böyle haber verdi. Onun ibadet ve taatini Ya Rabbi bana vurmuştu. Verin ona 10 senelik namazın sevabını. Ya Rabbi benim arkamda konuşmuştu. Beni gıybet etmiş, çekiştirmişti. Verin 10 senelik namazını onu. Verin verin böyle böyle böyle. Yeterse ne ala. Yaptı ibadetler bu taksimat-ı ilahi üzerine taksim edildi. Yeterse ne ala. Yetmezse hak sahiplerinin günahı alınır, bu adama yükletilir. Sümme diyor Peygamberimiz sonra turahfinnâri. Sonra nara o cehennem üstüne yüzüne atılır cehenneme. Buna müflis derler diyor. Her şeyle gitti ama ahlakı dürüst değil. Evvela Allah hakkını gasp etti. Allah'ın hakkı nedir? İki, Resulullah'ın hakkını gasp etti. Resulullah'ın hakkı nedir ümmet üzerine? Ebeveynin hakkını gasp etti. Ebeveynin hakkı nedir evlat üzerinde? Sonra komşu hakkı, sonra ehli hakkı, sonra diğer ümmeti Muhammed'in hakkı, evlat hakkı. İşi küçük görme. Küçük görünüyor, çok büyük. Senin gibi, benim gibi, senin gibi. Sen de çok küçük görünüyorsun ama bu kainattan büyüksün. Sen alemi kübrasın. Zahirde bu alem kübra görünüyor. Sen alemi sugra, küçük alem görünüyorsun. Halbuki hakikatte sen alemi kübrasın. Arş da sende, kürsi de sende. Hak da sende, şeytan da sende.
Allah hakkı nedir? Hak Teala ve Tekaddes Hazretlerine iman ve Rabbül Alemine secdedir. Ve Allah'ın emirlerini tutmak, yasaklarından kaçınmaktır. Bu da iki türlü olur. Bir, Allah'ın cehenneminden, kabir azabından, zebaninin elinden kurtulmak için, yakanı kurtarmak için yaparsın. Bir de Allah bana kulum demezse, beni karşısına almazsa, bana iltifat etmezse diye azap duyarsın. İki türlü bak görüyorsun ya. Bir kısmı cehennem ateşinden korkarak yapar bu işi. Bir kısmı dayaktan, kabir azabından. Hak mı? Gerçektir. Hem kabir azabı haktır, hem cehennem azabı haktır. Hem mahşerin şiddeti ve dehşeti haktır. Ama müminlere, salihlere, zahirlerini ve batınlarını nur-u imanla tathir eden kişiler ahiret gününde sultan olacak. Öldüğü gün sultanlığı ilan edilmiş demektir. Öldüğü gün sultanlığı ilan edildi. Onun için giden meyyit şöyle seslenir taşıyanlara, tabi duyana. Kimin kulağında gaflet pamuğu yoksa o duyar. Ya diyor ki kaddimuni, kaddimuni, beni hemen götürün kabrime takdim ediniz. Yerime yerleştiriniz. Ben bu darül beladan kurtuldum. Beni yollarda oyalamayın. Bir meyyit diyor ki, meyyit, o da diyor ki eyne tezhabune, beni nereye götürüyorsunuz? Aman götürmeyin diyor. Birisi inanan, biri inanmayan. Biri abid ve muti, birisi asi. Bak gösteriyoruz sana. Vaktiyle kainata insanlar geldi gittiler. Gençler ihtiyar oldu. İhtiyarlar öldü. Bazen gençler de ölürler. Daha ziyade ölür hatta. Hatta Hazreti İsa aleyhisselam buyururlar ki meyveyi görmüyor musun? Kemale gelmeden çok dökülür diyor Hazreti İsa aleyhisselam. Anla ne demek olduğunu. Akıllı adam, efendi sen akıldan bahsediyorsun, nice kafirler akıllı, onların tevfiki yok. Aklı var, tevfiki yok. Akıllı, tevfik sahibi kişi bunları düşünür. Nereden geldim, nereye gidiyorum, niçin geldim, niçin geliyorum. En büyük saadet ve nimet ey müminler, ey Muhammed Aleyhisselam'a gönül verenler, Resul Aleyhisselam'a ittibadır. İşte onun çizdiği yol ki Allah'a giden düz, doğru ve kısa yoldur. Onun yaptığı gibi yapacaksın. Evvela onu taklit edeceksin, sonra Cenab-ı Hak seni tahkike vardıracak. Ve Nur-u Muhammedi'yi ve Şemme-i Ahmedi'yi kendinde bulacaksın. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah bizi Muhammed'inden dur etmesin. Yazık. Ümmeti Muhammed'in başına gelen felaket nedir bilir misiniz? Ne vakit muhabbeti Muhammediye koptu, ümmetle peygamber arasında, ondan sonra böyle zelil olduk. Bir gönülde Hazreti Muhammed'in muhabbeti bulunur da o gönül sahibi nasıl zelil olur? İmkansızdır bu. Ama biz peygamberi kendimizle ölçtük. Kıyası batılıyla böyle. O da benim gibi insan değil mi diye. Allah'a giden o kadar çok yol vardır ki şöyle anlatayım sana. Senin her nefesinin sayısınca bir yoldur Allah'a giden yol. Gene her mahlukat-ı ilahinin her nefesi sayısınca Allah'a giden bir yol vardır.
Bütün yollar sed olmuştur. En kısa kapı Hazreti Muhammed'in kapısı açık kalmıştır. Oradan kim giderse doğru hakka nail olur. Onun için Cenab-ı Allah şimdi diyor ki orada Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Söyle Habibi Muhammed, kullarıma Ahmet'im, Muhammed'im, mahbubum. Efendiler, bak dikkat ediyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'de hiç Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'e böyle ya Muhammed diye hitap etmemiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Dikkat buyurun, okuyun bak Kur'an-ı Kerim'i. Kur'an-ı Kerim'in dört yerinde Hazreti Muhammed'in ismini göreceksiniz sallallahu aleyhi ve sellem, Resul-i Ekrem'i. Biri Sure-i Muhammed'de, biri Sure-i Fetih'te, biri Sure-i Ali İmran'da, bir tanesi de efendim Sure-i Ahzab'da. Ve ma Muhammedin illa Resul, Sure-i Ali İmran'da. Ma kâne Muhammedin ebâ ahadin min ricâlikum velâkin Resûlallâhi Ahzab'da. Nuzul ala Muhammedin Sure-i Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de. Dördüncüsü de ve kefâ billahi şehiden Muhammedin Resulullah Sure-i Fetih'te. Dört yerde. Bu da Peygamberimiz ismiyle beraber, dikkat buyurun ne konuşuyorum bak. Peygamberimizin ismiyle beraber sıfatını söylüyor. Ve kefâ billahi şehiden Muhammedun Resulullah. Allah diyor bunu. Manası şu. Ey Habibim Muhammed, sana kafi değil mi? Ben senin risaletine ve nübüvvetine şehadet ediyorum. Yeri göğün sahibi Allah. Peygamberin ismini söylemiş. Dikkat buyurun. Peygamberin ismini söylemiş. Arkasından Peygamberimizin sıfatını söylüyor. Ha şimdi bir Müslüman, ekseri görüyoruz din adamları bile Muhammed diye bahsediyorlar Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de. Ne demek biliyor musun bu? Kur'an'da Allah diyor ki birbirinize çağırır gibi peygamberi çağırmayın diyor. Amelleriniz batıl olur diyor. Bir de o peygamberi oradan kırmışız. Hiçbir sahabe, belki bir Arabi henüz daha imana gelmemiş huzuru saade gelip ya Muhammed bana şunu haber ver diyordu. Onun o haklıydı çünkü Arabiydi, cahildi. Sana Kur'an gelmiş, bunda mucizat-ı Muhammedi'yi görmüşsün. Sen hala peygamberi arkadaşına çağırır gibi ya Muhammed diye çağırdır. Estağfurullah. Allah hürmet ediyor peygamberine. Ve tazim ediyor ve diyor ki işte her cuma günü nübüvvetini ilan ederek ve tazimini ilan ediyor müezzinlerle beraber. Müezzin ağzıyla Allah kendisi ilan ediyor. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezine âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Ben Allah'lığımla, meleklerimle beraber müttasilen Habibim Muhammed'e salat ediyorum. Ey müminler, siz de Habibim Muhammed'e salat ediniz. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'e ya Muhammed diye hitabı yok, ya Ahmet diye hitabı yoktur. Efendimizin bir yerde Ahmet ismi geçer, o da Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ağzıyladır. Çünkü İncil'de Cenab-ı Peygamber'in ismi Ahmet'tir. Gökte Ahmet'tir, kıyamet gününde Mahmud'dur, bu dünya aleminde Kur'an'da Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Bir defa oradan peygamberle muhabbeti kestik. Çünkü Allah diyor ki, bir kimse Hazreti Peygamber'e salat okumadan ismini çağırırsa bütün yaptığı hayırlı ameller batıl olur diyor Sure-i Hucurat'ta.
Birbirinize çağrı gibi Hazreti Peygamber gibi Habibi Muhammed'imi çağırmayınız. Kasten söylüyorum ki öğrenilsin diye söylüyorum ismi Muhammed'i. Resul-i Ekrem demek lazım. Resul-i Efham demek lazım. Rahmeteli Alemin demek lazım. Allah 200 küsür isimle peygamberine hitap etmiş Kur'an-ı Mübin'de. Ve ya eyyühen nebi, ya eyyühel resul, ya eyyühel müddessiru, ya eyyühel müzemmilu diye peygamberin sıfatlarıyla peygambere hitap etmiş. Sana da öyle. Ona ümmet olduğun için Allah sana da tazim ediyor. Ona ümmet olduğun için Allah sana tazim ediyor da ne diyor? Ya eyyühellezine amenu diyor. Kendi ismini sana vermiş. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kim iman ettiyse Allah kendi ismini ona vermiş. Beni İsrail'e, Beni İsrail peygamberlerine ya Davud, ya Süleyman, ya Musa, ya İsa görüyorsun Kur'an-ı Kerim'de hitabı var. Hazreti Peygamber ya Muhammed'e hitabı yok. Ya eyyühen nebi, ya eyyüher resul, ya ekmeler resul, ya eyyühel müzemmilü, ya eyyühel müddessiru hitapları böyle. Peygamber. Sana da öyle. Beni İsrail'in peygamberine ya Musa, ya İsa, ya Süleyman da hitap etmiş. Ve ümmetine de ey toprak oğulları, ey su oğulları, ey çamur oğulları diye hitap etmiştir. Bize öyle değil. Bize ya eyyühellezine amenu, ya eyyühen nas, ya eyyühel insan demiş bize. Kıymetini bilsene insanlığının sen. Bu şerefi nereden buldun? Hazreti Muhammed'den buldun sallallahu aleyhi ve sellem. O gelmeseydi burada sen bugün oturamazdın. Burada nakus sesleri işitilecekti. Yani çan sesleri işitilecekti. O emir verdi. Konstantiniye alınacak dedi. Aldın ve onun sayesinde nimet buldun, sonra küfran nimetin sırtını döndün. Rütben, kasan, kesen, malın, cahın, menkulun, gayrimenkulun Hazreti Muhammed üzerine sahip oldu. Ona sahip oldu, sahip oldu. Hristiyanı, Müslümanı, Yahudisi, Budisti. Hep Hazreti Muhammed hürmetine. Allah diyor ki وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَاَنْتَ ف۪يهِمْ. Sen onların arasında olduğun müddetçe onları azap etmeyelim diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Bir tarafı yıkar, bir tarafı kalkındırır. Nuh tufanı gibi hepsini kaldırmaz. Niçin? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim aramızda duruyor. Sormuş vefatı esnasında Cebrail aleyhisselam. Ya Nebi Allah, seni cennetin hangi derecatına defnedelim? Cesedi mübarekini. Ruhun cennette. Benim ümmetimi nereye gömüyorlar ya Cebrail? Toprağa. Onlardan ayrılmam demiş. Onlardan ayrılmam demiş. Ve hakikaten de böyle bizim aramızda yatmaktadır. Ve ruhaniyeti bizim aramızda dolaşmaktadır. Ama görene, körene, bugünkü kafirin bulduğu bir yudum su, münkirin bulduğu bir lokma ekmek Hazreti Muhammed hürmetinedir. Sallallahu aleyhi ve sellem. O gelmeseydi olmasaydı kainat olmazdı. Ama kırmışız. Mesela Kur'an okunuyor, bizim Müslüman ezan okunuyor, bizim Müslüman radyosunu kapatmıyor. Şarkıyı karşısında veriş tutuyor. Ezan bu yahu. Sana haber vereyim mi ezandan? Vallahi ve billahi peygamberin verdiği haberleri söylüyorum. İsteyen Ramuz'un hadise baksın. Yeri de orada.
Ezanı Allah dinliyor. Ve müezzini tasdik ediyor efendiler. Melekleriyle beraber. Bizim Müslüman ezan okunduğu vakitte sabahleyin rahatsız oluyormuş ezan okunduğu vakitte bizim Müslüman. Hazreti Muhammed hürmetine gelmiş İstanbul'da oturuyor. Ezana muarız. Uyandırıyor beni uykumdan diye. Bir işçi gitmişim de bir yere bir zaman oraya bir adam gelmiş şikayet ediyordu askeri kumandana. Efendim ezan okunuyor sabahleyin bizi uyandırıyor, rahatsız oluyoruz. Bunu önleyemez misiniz? İsimlerini biliyorum ha, söyleyeyim de söylemeyeceğim burada dedikodu. Kumandan kovdu dışarıya. Bir Müslüman evladıymış gibi kumandan defetti kapıdan dışarıya. Utanmaz adam dedi. Vakit çok dar, neler anlatmak isterdim size. Ezanı Allah dinliyor. Muhammed hürmetine nimet bulan, onun hürmetine, devlete, rütbeye nail olan, peygamberin ezanına muhalif oluyor ya uykumuz kaçacak diye, sabah uykusunu bozacakmış ezan diyor. Hiç merak etme aziz dostum. Belki ezanı sen susturabilirsin ama sonra çan çalarlar tepende. Kurtulamazsın. Allah'a secde etmezsen kula secde edersin. Allah'a secde etmeyen kula secde eder. Allah'a tapmayan paraya tapar. Allah'a tapmayan rütbeye tapar. Kasaya tapar, keseye tapar, kadına tapar. Ezanı kestirebilirsin ama sonra çan çalarlar. Çanı da kestiririm. Kamçıyla namaz vakti seni kaldırırlar. Namaza değil, işe. Hürriyetin elinden gider. Serbest Allah diyorsan eğer hürriyetine bunu medyun şükran olması için. Serbest Allah diyorsan eğer. Bak dün gelmiş ben kitapçılık yapıyorum burada, kitap satıyorum kitapsızlara. Bir zat gelmiş bir hutbe var mı diyor. Çıkardık bir hutbe, Arapça hutbesi diyor, verdim. Anladım ki buralı değil, dışarılıklı. Niçin neresi için alıyorsun diye sordum. Bulgaristan için dedi. Acaba geçirecek miyim dedi. Sayfada 50 sayfalık bir kitap, hutbe kitabı. Ödü patlıyor, titriyor şöyle. Nedir? Dedi görürlerse felaket olur hudutta dedi. İnşallah görmezler dedim. Ağlaya ağlaya gitti. Cuma'yı nasıl kılıyorsun? Gizli kılıyoruz dedi. Cuma namazını. Sen Allah diyorsun serbest. Hürriyetin elinde çünkü. Sancağın bayrağın elinde. Bu hürriyetin sancağın hepsi Hazreti Muhammed'e borçlu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Her şeyin de Hazreti Muhammed'e borçlusun. Seni aziz eden İslam dinidir. Kim İslam dinine tutunur aziz olur. Kim İslam'ı terk eder zelil olur. Milyon sahibi olsun isterse. Ama Müslümanları Cenab-ı Hak işte kendine asi olan Müslümanları böyle kafirlere tedip eder, zalimlere tedip eder. Görüyorsun İslam aleminin şu hayatı bak, iki İslam devleti birbirine harp ediyor. Bir efendim Yahudi devleti çıkmış, İslam'ı parçalıyor, Müslümanlar ölüyorlar, insanlar ölüyor, kırıldı kıyamet. Vaktiyle onlar bizim birer kaymakamlığımız idi. Birer valiliğimiz idi yani, bizim kaymakamlık valilikti yani. Senin babanın yani. 60 sene evvel, 65 sene evvel. Buradan bir adam pasaportu aldı 65 sene evvel. Mekke'ye kadar hiç soru sormadan, pasaport sormadan giderdi. Yemen'e kadar giderdi. Basra'ya kadar giderdi. Daha Bulgaristan'ın nihayetine kadar gider, Bosna Hersek'e kadar giderdi. Sormadan. Şey lüzum yoktu pasaporta. Senindir çünkü abayıcını almıştı orasını. Adaletiyle aldı, kılıcıyla değil. Mücerret kılıcıyla değil, adaletiyle aldı. İmanıyla aldı. Allah'ıyla aldı. Muhammed'iyle aldı.
Kimsenin burnunu kanatmadı. Herkese dini hürriyetini verdi. Herkese vicdan hürriyetini verdi. Bulgar o zaman çanını çalıyor. Kilisesinin ibadetini yapıyordu. Kimse yan gözden bakamıyordu. Şimdi Kore'nin Müslümanları Kur'an'ı tahkir ederek ellerinden alıp okutmuyor. Şimdi mani oluyor yani. Bitti. Zillet düşürdü. Neden bu? İşte Hazreti Muhammed'den bağların kesilmesiyle bu sallallahu aleyhi ve sellem. Dönün Hazreti Muhammed'e dönelim. Böyle lisanen değil, fiilen, her işimizle. Özümüz doğru, sözümüz doğru, yüzümüz ak, gönlümüz pak, iman sahibi olarak dönelim Hazreti Muhammed'e, işini gidecek. İstiklal Muharebesi'nde biliyorsunuz 7 düvelle harp ettik. Silahımız yoktu, topumuz yoktu, tüfeğimiz yoktu. İmanımız vardı ama. Allah'ımız vardı, Muhammed'imiz vardı. En büyük dert notları onlara göğsümüzü gerdik Çanakkale'de. Kafir geldi, düşman girdi. Anadolu'nun da İsmet-i Harimine kadar balta sapıyla taşla kovaladı kafiri. Neden? Çünkü birlik vardı. Tevhid vardı. Tevhidin nuru vardı. Muhammed Mustafa'nın muhabbeti vardı.
Allah.
Dönelim gene öyle olacak. Abdestsiz namazsız olmaz. İbadetsiz taatsız olmaz. Haram yemekle olmaz. Halkın sırtına yüklemek, geçinmekle olmaz. Alnını çalışacaksın, yüceleceksin. Allah Kur'an'da ne diyor bak? Allah'ın en büyük sıfatlarından bir tanesi ilim sıfatıdır. Öğreneceksin, bileceksin. Yalnız kamçı diye yılanı tutmayacaksın. Bazı kamçı diye yılanı tutar avucunda, haber olmaz. Sonra o yılan büyür, kendini sokar. Neyse geçiyoruz. Felah ve saadet Hz. Muhammed'in kapısındadır. Allah orayı açık bırakmış. Diyor ki şimdi ben kısa kesiyorum, inşallah haftaya gene alacağım. Çünkü vakit uzayacak. Bütün kapılar seddolundu. Hz. Muhammed'in kapısını açtı. Orada her kim içeri girerse benim rızama erişir diyor. Kul in kuntum tuhibbunallâhe. Söyle onlara Habibim Muhammed, eğer beni seviyorlarsa sana tabi olsunlar ki onları ben seveyim. Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmayınca Allah sevmez kulunu. İttiba edersen o vakit peygamberlerle beraber olacaksın. Resulullah'ın cemiyetinde bulunacaksın. Resulullah'ın sancağı altında olacaksın. Arşın gölgesinde gölgeleneceksin. Hem dünya saadetine hem ahiret saadetine nail olacaksın. Vallahu yedî ilâ dârisselam ve yehdi men yeşâ ilâ sıratı.